Sen bu bir okka tahın hevlasını yersen geberin re.
Yerim, yerim re bir basına giren.
Girerim re 10 lirasına.
Tamam, bir vattada su getir yancazıma.
Re Ali vazgeç. Allah için bir oka hevla öküz tersi gibin madene oturur.
Karışman re tefekçi sen.
Re Atmalı'yı Ali'si Zemir Ayşe nene dangoni siz bir
Karpaz'ın Büyükkonuk köyünde bir zamanlar Ali ve Cafer isimli iki arkadaş yaşarmış.
Ne şilsinler tefekçi nene?
Bu iki kafadar birbirlerine Ali yerine Alikko, Cafer yerine de Caher diye hitap ederlermiş.
Caher değilim re ne ben? Kaçarının.
Alikko ile Caher şakacılıkları yanında birbirlerini çok seven ve sürekli çekişen iki sevimli köylüymüşler.
Ulan nene, 40 senelik ceheri bilmen taha, her geldiğinde soran, her geldiğinde soran. Sevgili kız kardeşim Hatmalı ve eniştem Ali, neşilsiniz? İnşallah iyisiniz. Bizlerden sorup sual ederseniz ben ve çocuklar ve de enişten Abdurrazzak çok şükür olsun iyi. Sizin de iyi olmanızı Cenab-ı Hak'tan niyaz ederim.
Kıbrıs Türk Tiyatrosu'nun duayen oyuncularından, kendisi de Büyükkonuk doğumlu, 2007 yılında yitirdiğimiz merhum Kemal Tunç'un çocukluk yılları, annesi merhume Fatma Hanım'ın Karpaz ağzıyla anlattığı bu ikilinin hikayeleriyle geçmiş.
Hatmalı, sizleri çok göresim geldi. Biz gelmek isterik fakide olmaz. Allah bitirmesin, çok işimiz var. Enişten bir nedir o? Babın kuyruğunu öyle çıkartmadım bakalım ha. Vimpi bar. Taha açmış oluyor ki Vimpi barlarımız 6 tane oldu.
Modern ve kurumsal anlamda Kıbrıs Türk Tiyatrosu'na ilk harcı koyanlardan olan Kemal Tunç, Alikko ile Caher adlı radyo skeçlerini ilk olarak 1960'lı yılların başlarında kaleme alacak ve bu skeçler 1964 yılı sonlarından itibaren Bayrak Radyosu'nda yayınlanmaya başlanacaktı.
Halimiz çok şükür olsun iyidir. Biraz borcumuz var ama borcun ödenmesi ne olacak? Borçsuz insan var. Sağ ve eniştem Ali'ye 2 kişilik teyyare tiketi de beraber yolluyorum. Görün ha, tiketler de burada. Nere bu bro filcanda kahve görünmez. Merdiven isten rahanesin bunun içine.
Okkalı kahve öyledir olan.
Kaç sene Almanya esiri yattın yare GoPro?
3 sene bir de ay.
Asıl GoPro'ydun yoksa yalancı GoPro?
Asıldanım yok. Nişanım da var idi bilem.
Ne iş tutardın yare askercilikte? Ha?
Askabani.
Ha, mis kaçarı.
Re, Hitler'i de gördüydün yare.
Toka ettik bilem yoksa. Öyle sarışın, uzun boylu, güzel bir İngiliz.
<laughs>
1963 silahlı çatışmalarının ardından 11 yıl boyunca adeta gettolarda yaşamaya mahkum edilen Kıbrıslı Türkler için bu radyo skeçleri, moral değerlerin ayakta tutulabilmesi adına önemli bir işlev üstlenmişti.
Yürü re gobro, yürü de lokum çığırırlar. Geliyor. Kim çığırır? Şu gördün rahat malı. Onumuzu, bunumuzu, evimizi, barkımızı, kullimizi, gulimizi kime emanet edelim?
Bir haftacık ne çıkar Ali?
Kemal Tunç'un yarattığı ve hayata geçirdiği radyo
Görüşelim, hasretliğimizi dindirelim.
Ha, kâr maskaralık.
skeçleri, dönemin savaş ve yokluk koşullarında sosyal hayatı neredeyse sıfırlanmış
Londra derler ki çok soğuktur şimdi, kardır ağı.
Malançılık ocaklar var yazıldı bir hasında meydan yoktu.
olan Kıbrıslı Türkler için gerek kahvehanelerde gerekse aile boyu radyoların başında
Hamamcının olur mu sevinişi? Hadi Ali gidelim.
Hey hey bir şeyler kanımız ederik.
toplanılmasına vesile olan tek eğlence kaynağı olacaktı.
Hadi sen git bomalarına Bütün köylü tomohilde.
O bu ama iyi gün geçirdik ha.
Daha çok var şehre.
Yok geliyor ha şehre.
Heyecanlanıyorum Allah için. Ey birinci sen binesin teyyareye ha.
Niçin?
Ey ne olur ne olmaz Allah etmesin düşerse sen mühür dolasın.
E ne sen teyyarede olmayacaksın?
Ey ya bu heyecanımdan öyle ne söyleyeceğimi de şaşırttım.
Kemal Tunç'un anılarından ve annesinden dinlediği hikayelerden yola çıkarak
Re acaba eşyalar sağlam yerdedir bizim, kırılmasın periskenarda dökülsün hellimlerine karaya.
Ne için kırılacak ne?
birer oyun karakteri olarak hayat verdiği Alikko karakterini canlandırmak kendisine,
Medem şehre gidiyor, bilmeyin yollar langufa.
Merak etme.
Caher karakteri ise ilk yıllarda Dinçer
Aha mağusa kapısından giriyorum.
Demek Londra'ya sahiden
İsmail Aktunç'a düşecekti.
Merak etme. Aha mağusa kapısından giriyorum.
Alikko'nun eşi Hatmalı'yı da Kemal Tunç'un eşi Güzide Tunç seslendiriyordu.
Demek Londra'ya sahiden gidecek ha.
Tabii.
Hadi bir marş söyleyelim.
Hadi.
Korkma açıl Londra, gelivoruk biz ora. Alikko'yla Caher'i Londra'da gezerik.
Şimdilerde hayatını Londra'da sürdüren Osman Balıkçıoğlu'nun kısa bir süre önce basılan Özgür İkili,
Biraz.
Tamam, bir batata su getir yancazıma.
Alikko ile Caher'in Öyküsü adlı kitabı, Kıbrıs Türk folklorik değerlerinin ve ağız özelliklerinin güldürü unsurlarıyla ön plana çıktığı
Ali vazgeç. Allah için bir oka hevla öküz tersi gibi madeni ot.
Karışman tefekçi sen.
bu radyo skeçleriyle ikilinin tiyatro sahnesinde yaşadıkları gelgitleri ve anıları
Bre, Hadmali Ali'si Zemir Ayşe neydangoni sizdireceğim.
Bana nasıl seslendin kuzum?
aktarıyor. Kemal Tunç'la
Neşilsin der tefekçi nene.
Ey oğlucuğum, kimlerdensin ya sen?
önceleri Güzel Sanatlar Derneği ve ardından ilk sahnede rollere çıkan Osman
Caher değilim nene ben.
Hangi Caher?
Balıkçıoğlu, 1967
Katarinin.
Ulan nene, 40 senelik caheri bilmen taha.
yılının sonlarında adadan ayrılan Dinçer İsmail Aktuğ'dan boşalan
Her geldiğinde soran, her geldiğinde soran.
Konuşma sen de, ben kesim senin inan.
Caher rolünü üstlenecekti.
Ya oh, bunadık artık koca karı bizim.
Bu Aliko neşil adamdır yani.
O yıllarda birçok iş adamının ve ticari kuruluşların katkıları ile
Neşil angonin var neşil.
Bırak rebu namusu, gene açtıracaksın kahama.
Alikko ile Caher skeçleri 1972 yılının başlarına kadar Bayrak Radyosu'nda yayınlanmış, 1971 yılında ise yine skeçler halinde ilk
Ben neler çekerim ben bunun elinden. Kuzum gibi yedi kararı da vermedi bana.
Oo, o dediğin 20 sene evveliydi nene.
kez sahneye taşınan bir tiyatro gösterisi olarak Saray Otel'de sahnelenmişti.
Ne 20 senesi geçen gün.
Benim nene Caher.
Hoş geldin kızım, hoş geldin.
Hadi. Ne ara yapmışlı gurri gibin ifaden dondu.
İlk deha biri kızım der bana. Tepdilim şaştı.
Gel kızım, gel canım, otur yanıma. Kimlerdensin ya sen?
Hadi ya nene.
Saray Otel'deki bu ilk gösteride alkışlar ve kahkahalar arasında unutulmaz bir geceye imza atan Alikko ile Caher, siyasi dayatmalar sonucunda 1972 yılında radyo yayınından uzaklaştırılacak,
Ben doğduğumda ebem anama erkek dedi. Ondan sonracığıma anama soranlara gene erkek dedi. O günden berli erkeğim ben erkek. Babam da katarıydı.
Allah bağışlasın senin başına.
aynı yılın yaz mevsiminde tam boyda bir oyun olarak
Yerin bak ocağımı.
Okçanı ne edeceksin şimdi?
önce İskele Festivali'nde sahnelenecek, ardından da adanın birçok
Bu oğlancığına gideceğim.
Bu evde şimdi aklımı kaçırtmazsan başka dehe kaçırtmam ve oynatmam.
köyleriyle kasabalarını gezecekti. Her gittikleri yerde yazlık sinemaları hınca hınç dolduran kalabalıklar önünde sahnelenen oyunun
Hadi rakı istemem. Kızım, o uzun tencere donumu da bulmadı.
Aman nene dur ne
ardından ikinci yaprak
Allah
patlatma beni nene.
dökümü Osman Balıkçıoğlu ile olmuştu.
Allah, hiçbir şey kalmasın artık karşımda.
Dur ve bir tarafa esbapları deviriyor.
Aman nene bırak yakamı nene bak sana da.
Balıkçıoğlu'nun da adadan ayrılarak Londra'ya yerleşmesinin ardından Caher rolü bu kez Kemal Tunç'la adı yıllarca birlikte anıla gelen bir diğer isim Yücel Köseoğlu tarafından canlandırılacaktı.
Kemal Tunç, 1974 Kıbrıs Barış Harekatı'nın yaşandığı günlerin hemen ardından yine Yücel Köseoğlu ve eşi Güzide Tunç'tan oluşan kadrosu ve yardımcı oyuncularla bir Rum ailenin çadır hayatını anlatan Şu Bizim Komşular adlı radyo temsiliyle pazar
Neşil vurdu yere ama öyle sömbet gibin ha. Niye kıskansın yani?
Kim kıskanır kendini?
sabahları yine Bayrak Radyosu'nda olacaktı.
Ayı benim Clara.
Kaç tane vurdun ya sen? 2 keklik, 5 tane de kukulliya. Bak ben vurdum 5 keklik, 3 tane de bigat.
1990 yılında Londra'ya giden Kemal Tunç, orada bir kez daha buluştuğu Osman Balıkçıoğlu ile Alikko ile Caher'i yeniden
Ey ey ey. Kırgırın kıtmırı vurdun o kadar apoz olma.
Apost olmam ben, merak etmeyesin da ilk dehamız değil.
sergileyecek, yaz tatilleri döneminde Kıbrıs'ta buluşmaya devam eden ikili, televizyon programlarında kostümsüz olarak Alikko ve Caher karakterlerini sahnelemeye devam edeceklerdi.
Acı avcıyık biz, acı avcı. Hoppana. Sarsaralım birer kurşun da doğrulalım köye. Zaten kuşluk oldu. Keklik sinyal kalktı. Ver bana tabak yaran.
Alikko ile Caher oyunu son olarak 2004 yılında
Re, re, tavşana bak re.
Hanare.
Osman Balıkçıoğlu tarafından
Tavşan aldı yamacı da gider.
Çek regende, çek at regende bir tane.
yazılan yeni bir versiyonla Londra'da sahnelenmişti. Londra'daki son gösteride Hatmalı karakterini Balıkçıoğlu'nun eşi Şadiye Hanım canlandırmıştı.
Aşağı Caher gördüm kendi aşağı. Bak bak ne şil. Tepilir öyle kendi kendini vurur yere.
Hadi koştur kap kendi.
Ver bana Karamanli'yi da öyle bumbura gibi alayım kelle kendine.
Kıbrıs Türk Devlet Tiyatroları'nın ilk nüvesi olan ilk sahnenin kuruluşundan önce ve kuruluşunda
Bak tavşana gelir bir dono.
Ha iyi. Ya bellediğim galiba 3 yaşında tosundur.
yıllar boyu hem tiyatro sahnesinde hem de radyo temsilleriyle
Habete.
Hem senin rast geldi re.
radyo reklamcılığı alanında da öncü bir isim olan
Hem sen atmasaydın ben atacaydım.
Manera atacaydı re ya görmediydim bile seni.
Kemal Tunç, namı diğer Alikko ve Caher'i canlandıran rol arkadaşı Osman Balıkçıoğlu, Büyükkonuk
E ben otursaydım senin oturduğun yerde de sen de otursaydın benim oturduğum yerde.
Oo, bu.
Belediyesi'nin Kemal Tunç Parkı'nda 15 Mayıs 2011
Halamın da sakalı olsa amcam olacaktı.
Ondan sana için de yaptım.
tarihinde diktiği heykelleriyle ölümsüzleştirildiler.
Ya ne?
Ya bu Apollo'nun uzay kapsülü 18 değil ya.
Nedir o?
Geçen hafta o su Amerikanlar attı aya.
Ha, ma içinde insan da vardı onun.
Vardı ya. Ayın çevre etrafında kursa yapıp da döndü yeryüzüne gene.
Ma bu kapsül dediğin öyle fişenk kapsülü gibi bir şeydir re.
Yok ya. Büyük varel gibi bir şeydir bu. Birkaç tane diremi iç içe geçer. Lümseye çıkınca bara bara ateşlenir, biri düşer. Öyle öyle çıkar tavkarı.
Ben sana bir şey diyeyim, ben bu işe inanmam.
İnanman.
İnanmam tabii. Ma nere çıkacaklar olan aya? Ayda öyle kara maymunlar varmış, kelleleri torombet gibi.